Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi aboneye özel bir video çekiyorum. Biliyorsunuz benim bütün videolarım neredeyse hep şeyle e, Brawl Stars'a gelmişti. Normal Brawl Stars. Bugün yirmi abone olduğumuz için şey e, hileli Brawl Stars oynuyoruz. Hazır e, Nos Brawl diye yazılıyor. Ben nasıl öyle okudum. Şimdi e, bunu da başta tabii ki yine Shelly ile başlatıyor ve elli kupada başlatıyor size. Onunla ilgili e, video atmayacağım. Şimdi e, isterseniz bu arada e, şey güncelleme gelecek ya, işte onunla ilgili olan her şeyi de gösterebiliyor. Gördüğünüz gibi bunun da ağzı açılıyor bazen. Yani bildiğiniz bunlar bildiğiniz skinler değil mi? Ondan sonra işte e, güncelleme tanıt, e, tanıtımı mı ne yapıyorlardı işte. Onda göstermişler saf altın şeyli ve saf gümüş şeyli. Bütün karakterleri gelmiyor. Bazı karakterleri geliyor. Artık ağızlarını da açabiliyorlar bak. Bakın. Kod da açıyor artık. Ben kodla şeyli de gördüm. Mesela bildiğiniz e, kostümleri, skinleri falan filan. Sonra bu geliyor işte. İstediğiniz e, şeyi alabiliyorsunuz yani. Bütün e, skinler falan da var. Zaten Ege Gamer sıfır dokuz bunun videosunu yapmıştı. Yok, buna gelmemişti. Mesela Emzi'de şeyden geldi. Yine Shelly'e geldiğinden geldi. Gördüğünüz gibi. Ya, e, zaten şey diyorlar. İşte bu saf, e, saf, güm, e, saf gümüş karakterler ve saf altın karakterler işte altınla falan satılacak diyorlardı. Başka hangi şeyler geldi? İşte Piper'a da geldi ondan. Sonra Bea'ye geldi abi. Ben şu Bea'nin kostümünü çok sevdim. Bak. Abi mega böcek Bea ya. Hani köpekleri taktıkları, başkalarını ısırmasın diye köpekleri taktıkları şey var ya, onlar geldi. Bir de Nani e, kostüm gelmiş, skin gelmiş. Retro Nani. Retro'nun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Başka bu kadar mıydı ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, bir de e, Crow'a bir şey gelecek diyorlardı işte. Crow artık böyle olacakmış. Beyaz Crow'la şey normal Crow'a geliyor ama Anka Crow'a gelmemiş. Anka Crow yine aynı. Havaya zıplıyorlar, geliyorlar böyle. Bir de arkadaşlar bir tane açık var. Böyle gördüğünüz gibi e, şey Crow'un hiç gözü yok. Şu an gözünü çıkartmışlar gibi görünüyor. Sanki bir savaşta çıkmış gibi görünüyor. Değil mi? Sonra arkadaşlar bir de e, normal e, maça gire, girmeye çalışırsanız online maça şey e, zor açılıyor. Çünkü bu biraz uzun sürüyor falan filan. E, sonra ama e, yine de yapılabiliyor. Çok deneyince oluyor. Sonra Ben şunu çok seviyorum. Az önce gösterdiğim gibi hiç gözü yoktu. Crow'la beyaz Crow'un gözünü çıkartmış gibiydiler. Şimdi göreceksiniz. Burada gözü oluyor ama arkadaşlar. Ama savaş, savaşırken gözü oluyor. Bakın beyaz bir şey var orada değil mi? Bir de e, koşarken böyle şey yapıyor. E, arkasından üç tane e, bildiğiniz gibi zehir, zehirli bıçağı gö- e, getiriyor. Sonra o zehirli bıçak bitince şey oluyor. Bak mesela bitti ya. Sonra e, şey bittikten sonra e, yine de alıyor. Dur lan Bibi gelme. <laughs> Yavaş ya. Tokatladı beni Bibi. <laughs> Lan yürüsene. Bazen kasıyor arkadaşlar. At ultiyi. Tamam öldü. <laughs> Bot oldukları için böyle oynuyorlar. Bir kere vurdu bana. Başka vuramadı. İçeride savaşıyorlar derken bo. Bo'ları hiç sevmiyorum. Max olduklarında çok güçlü oluyorlar. Ama bot oldukları halde hem de. Sen gelme, o yükleri alma sen. Ben şunları alayım da yerim onu şimdi. Şuna bir tane daha vuracağım. Tamam. Şimdi aksesuarı basıp ba- e, kaçacağım. Ay ona da alacağım diyecektim. dokuz yüz kırk altı vuruyormuş. Şöyle zıpladım. Aynen ultiyle geberttim. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir de Leon'a da şey gelmişti. Saf altın Leon'la şeyden, gümüşten. Gümüş müydü tamam. Aynen saf gümüş. Gördüğünüz gibi. Yani e, başka karakterleri de gel mesela. Piper'ı söylemiştim zaten, yine de göstereyim. Ha bir de e, başka bir tane e, skin falan da gelecek. E, işte şu. Bak ben bunu da çok beğendim aga. Bak şimdi bunlar var normal. Ama bu ultra sondaj mıdır nedir işte öyle bir şey. Jackie. Abi bu kafayı bozmuş bildiğin, saçlarını artık demir yaptırmış. Güzel animasyonlar gelir diye düşünüyorum bununla ilgili. Bunlarla ilgili. Ee, başka Peme gelmedi. Yani böyleydi arkadaşlar. Ee, başka karakterle oynasak şu var. Abi ben şu B ile oynayacağım ya. Çok güzel gerçekten. <clears throat> Tamam. Başlayalım da.
Arkadaşlar bu şeyle e, bu uygulamalar uygulamayla <laughs> konuşamadım ya. Hep böyle oluyor zaten. Bu uygulamayla daha çok e, video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah belanı. Gale dede yavaş. <laughs> Lan yürümüyor lan. <laughs> Lan sen nereden çıktın? Hayvan. Öldürüyordu beni. Şurada biri mi geliyor? Allah belanı, bu geliyormuş. <laughs> Ya botların en sevdiğim yanı. İki saat bekliyorlar. Sonra ultiyle kaçmaya çalışıyorlar. Yıldız gücüm sayesinde gitmedi. Şöyle. Şöyle. Şöyle alayım beleşçilik. Şöyle bir tane tek atayım. Çok güzel. dokuz yük olduk ya. Şunu da alayım da. Bula pek e, bula güç bir tane normal vuracağım. Sonra canını fulllesin. Acaba tek atabileceğim diye bakacağım. Bu gel bir tane vurayım da e, güçlü vuruşum da olsun. Lan dur, ulti atacağım. <laughs> Lan ya gidemiyorum. Ha, tamam bir tane vurdum. Şimdi onu yavaşlatacağım. Ondan sonra dibine gideceğim. Canı doldu mu? Aynen dolmuş. Şöyle bakalım da. Şöyle atayım. Şöyle pat diye. Ah, altı bin yüz altmış vuruyor. <laughs> Neyse başka bir şeyle oynayalım. Abi şu Jackie'nin yeni skiniyle oynayalım. Çok güzel o. Abi çok sevdim ben bunu ya. Bu, e, bu kaç elmas olur arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Şimdi <laughs> bir de bu uygulamada arkadaşlar e, normalde oyunda olmayan e, bazı yıldız güçleri var. Şimdi göstereceğim zaten. En değişi de Jackie'nin. Şöyle alayım seni de. Şimdi bu e, maçı e, bir tane win alalım da öyle göstereceğim. <laughs> Orada savaş çıkmış. Üçüncü Dünya Savaşı yapılıyor aga. <laughs> Düşünsenize şey olsa böyle e, herkes böyle oyuna dalsa da herkes aynı yere gelse de böyle bir anda dalsalar böyle video olsa çok güzel olmaz mı? E, biliyorsunuz Jackie'nin iki tane yıldız gücü var. Birisi çok saçma arkadaşlar. Biri e, sağlam kask diyor. İşte e, Jackie aldığı hasarın yüzde, e, yüzde on beşini diyor emer diyor. İşte yüzde on beşi gelmez diyor. Kalkan açar diyor. E, diğeri de yüzde on beşini emer. O yüzde on beşini de düşmanları geri e, yansıtır diyor.
Sizce hangisi daha iyi? Yani şöyle bir mantıklı yapın bakınca en azından hiçbir şey yapmayacağına bir vursa daha iyi olur diye. Aksesuarı da hiç kullanmamışız. Gerek yok ya. <laughs> Ben normal oynarken aksesuar yok ya Jackie'nin. Bu arada arkadaşlar ben e, Brawl Pass'ı bitirdim. Normal Brawl Stars'ta. Bir de e, ben de ben unuttum ne söyleyeceğim ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi de yapalım da sonuncuyu da göstereyim, öyle bitiririz. Şu Jessie'nin. <laughs> Şimdi bakalım. İşte şu arkadaşlar. Köpeği gezdir. Tar e, Taret'in Jessie'nin e, şeyinden peşinden gider diyor. Bir deneyelim hemen. <laughs> Abi ben az önce dedim çok komikti ya. Ama yere de şey oluyor. Bir değişik görünüyor ya taret. Ben direkt dalmak istiyorum çünkü video zaten on dakika olmuş. Öleceksin oğlum. Şu an bir vuruşta ölecek. Diyeceğim de canını doldurtmuyor. Ah, bir tane daha vurdum da öldü. Kurtulduk. sekiz. Bunları almayacağım daha kolay e, ultimizde olsun diye. Şu boğaya bir tane daha vursam çok güzel. Attım aga. Bak şimdi. Abi tipe bak. Bir de saldırıyor ya. Çok tatlı. Biraz da tatlı ya. Çok tatlı. Yanlışlıkla şey yaptım. Bak gene ultim doldu. Abi çok iyi ya. <laughs> Bak bak bak. Bak bak bak. Baksana ar- arkandan adam geliyor böyle. Senin şarjörün yok. Adamı öldürüyor ne güzel işte. Ama e, bunu da getirirler, e, getirseler iyi olur yani. Güzel bir yıldız gücü derken benim saldırım gelmeden e, şu vurdu. Taret'in de canı gidiyor. Gel lan. <laughs> Bak ses verdi baksana. Sanki bana vuruyormuş gibi gözüküyor. <laughs> Çok iyi yıldız gücü bence. Gene yendik. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve e, videoya like atmayı unutmayın. <laughs> Çıkışlarda hep böyle oluyor zaten. Neyse arkadaşlar. Buradan hepinize bay bay.